Herkese selam. Sizi tanıştırayım. Bu almış olduğumuz ikinci sultan papağanımız. İlkinin maalesef ayakları rahatsız olduğu için aldığımız pet shopçuya onu geri iade etmek durumunda kaldık. Şimdi hediye etmeyi düşündüğümüz, hediye edeceğimiz sultan papağanımız bu. Kendisini bize alıştırıyoruz. İlk geldiği gün maalesef çok agresif davrandı. Bizi ısırmaya kalktı. Çok çığlıklar attı. Fakat daha sonra yavaş yavaş kendisini alıştırdık. Yavaş yavaş da 3 günde kendisi tamamen bize alıştı. Artık rahatlıkla elimize gelmekte. Rahatlıkla elimize gelmekte. Hatta bizden birlikte sofraya <laughs> oturmakta desek yeridir. Bu videodaki çekme amacımı hemen size anlatayım. Daha önce kendimize hatıra olarak çekmiş olduğumuz bir videoyu, karga yavrusu nasıl beslenir diye bir videoyu YouTube kanalımdan paylaştım. Bildiğiniz üzere, belki de bilmediğiniz üzere karga yavrularının şu anda yuvadan ayrılma, uçma dönemleri. Fakat diğer yavrulara göre ufak kalan ya da yeterince beslenemeyen ya da tam olarak uçmaya hazır olmamış yavru kargaları ağaçlardan, bulundukları yuvalardan düşerek savunmasız hale düşüyorlar. Eğer ki doğada böyle uçamayan, yardıma muhtaç, sizin şefkatinize ve merhametinize muhtaç bir yavru karga bulursanız, buna nasıl bakarım diye tereddüt ediyorsanız bu videoyu seyrettiğiniz zaman rahatlıkla mesuliyetini almış olduğunuz yavru kargayı rahatlıkla doğaya salabilecek şekilde ona bakma imkanınızı bulacaksınız. Şimdi size şöyle anlatayım. Yavru kargayı buldunuz. İlk ne yapmanız gerekiyor? İlk gün olarak bunu size anlatayım. Öncelikle ilk bulduğunuz zaman yavru karga kesinlikle daha önceden bir insanla karşılıklı bir ortamda bulunmadığı için sizi kendisine tehdit olarak algılayacaktır ve bundan dolayı da gerekse gagasını açarak, gerekse çığlık atarak, gerekse ısırma teşebbüsünde bulunarak sizi korkutmaya çalışacaktır. Öncelikle bayan arkadaşlarımız bunlardan çok etkileniyorlar. Size şunun garantisini %100 verebilirim. Yavru kargalar kesinlikle size göstermiş olduğu agresif tavırları sizden korktuğu için yapmakta. Bundan dolayı da sizin hiçbir şekilde korkmanıza gerek yoktur. Yavru karganın size cildinize, teninize, elinize herhangi bir şekilde zarar verme imkanı yoktur. Hatta şöyle söyleyeyim, benim daha önceden beslemiş olduğum 3 tane karga yavrusundan en ufak bir şekilde bir saldırı ya da can yakma gibi bir teşebbüsleri olmadı. Çok rahat bir şekilde iletişim kurduk ki zaten siz bulduktan 2 gün içerisinde karga yavrusu size tamamen alışacak, sizi ailesi olarak benimseyecek ve bundan dolayı da size davranışları çok farklı olacak. Size bir ebeveyn olarak görecek ve o şekilde davranacak. Şimdi ilk gün karga yavrusunu buldunuz. İlk yapmanız gereken hemen size söyleyeyim. 50 santim yüksekliğinde genişçe bir koli bulup bu kolinin sağ ve sol taraflarını tam orta noktasından delerek doğada bulmuş olduğunuz herhangi bir çubuğu ya da Ahşap çıtayı kutunun içerisinde tam orta noktasında bir karga yavrusunun durabileceği şekilde ve yine bir baş parmağımız kalınlığında malzemeyi tünek olarak hayvana durabileceği bir şekilde tünek olarak hazırlamanız gerekli. Hayvanın sakinleşmesi ve kendisini daha iyi hissetmesi için üzerine bir file tarzı kumaş, hava alabilecek bir kumaşla örterseniz hayvan yaşamış olduğu stresi ki siz bulmadan önce kedilerin saldırısına, diğer hayvanların saldırısına uğramış olacaktır. Hatta diğer yabani hayvanlar da bunlara saldırarak yaralanmalarına sebebiyet vermiş olma ihtimalleri vardır. Bu yüzden hayvanların sakinleşmesi için karanlık bir ortamda en azından bir 5 saat, 3 saat gibi durmaları gerekmektedir. Kolisini hazırladığınız zaman yaşam ortamını karga yavrusuna ya da kumru yavrusuna hazır ya da saksan yavrusu da olabilir. Hazırladıktan sonra hemen en yakın veterinerden ya da marketten kedi maması, kuru kedi maması edinmeniz gerekli. Bu kedi mamasını direkt bir şekilde kesinlikle karga yavrusuna vermiyorsunuz. Bu çok önemli bir konu. Çünkü kedi maması hayvanın sindirim sistemine gittiği zaman vücudundan emmiş olduğu suyla şişerek hayvanın sindirim sistemine kesinlikle zarar verecektir. O yüzden bu kedi mamasını suda ıslatarak, içerisinde hiç kuru nokta kalmayacak şekilde ıslatarak, bunun da testini siz parmağınızla tamamen sıkarak içindeki kuru noktanın kalmadığından emin olduktan sonra bu kedi mamasını hayvana verebilirsiniz. Ne kadar bu kedi mamasından vereceksiniz? Eğer hayvanınız, yavru karganız kendi başına mamayı elinizde gördüğü zaman yer ise o size zaten ne kadar yiyeceğini belli edecektir. 5 tane, 6 tane, hatta 10 tane yedikten sonra bir 30 saniye, 35 saniye, hatta 1 dakika durur ve sizden tekrar bu kedi mamalarını istediğine dair size çeşitli hareketler yapacaktır. Bunu daha önceki videolarda görmüşsünüzdür zaten. Onu da inceleyip bakabilirsiniz. Eğer ki kendisi ki ilk 2 gün zaten kesinlikle gagasını açmayacaktır ve sizden ne su ne de mama isteyecektir. Bu sebepten dolayı bir kişinin yardımıyla gagasını açarak, bu konu çok önemli. Gagasını açarak elinizdeki mamayı dilinin arka noktasına kadar, gırtlağının içerisine kadar neredeyse sokmanız gerekli. Çünkü karga ebeveynleri kendi yavrularını beslerken gagalarını gırtlak noktasını, başlangıç noktasına kadar yemlerini o şekilde vererek beslerler. Bu sebepten dolayı sizin karganın gagasının ön noktalarına mamayı bıraktığınız zaman kesinlikle bunu dışarı atacaktır, yutmayacaktır. Bunu yutmasını sağlamanız gerekmektedir. Çünkü siz karga yavrusunu bulduğunuz zaman onun kaç gündür dışarıda olduğunu, ebeveynlerin besleyip beslemediğini, ne kadar aç ya da susuz olduğunu maalesef tahmin etme imkanınız olmadığı için sizin Yavrunun kendisini hemen toparlayabilmesi için en kısa zamanda su ve kedi mamasının bünyesine girmesi gerekmektedir. Bu sebepten dolayıdır ki bir kişinin yardımıyla karganın gagasını açarak dilinin arka noktasına, gırtlağının başlangıç noktasına kadar mamaları elinizle, parmağınızla tek tek bırakmanız gerekmektedir. O zaman yutacaktır. Yaklaşık olarak 6 tane, 8 tane, eğer hayvan çırpınmıyorsa bir 10 tane kadar mama verdikten sonra 3 cc, 2 cc, hayvanın büyüklüğüne göre belki de 5 cc şırıngayla yine dilinin arka noktasına, gagasının yan tarafından dilinin arka noktasına gelecek şekilde <coughs> şırıngayla su vermeniz gerekmekte. Vereceğiniz su kesinlikle oda sıcaklığında olması gerekmektedir. Buzdolabından soğumuş bir şekilde ya da aşırı derecede sıcak bir suyu kesinlikle hayvana vermeyin. Bu hayvanı rahatsız edecektir. Hastalanmasına sebebiyet verecektir. Hayvanı şimdi öncelikle mamasını verdik. Suyunu da içirdik. Ondan sonra daha önceden hazırlamış olduğumuz kolinin içerisine koyuyoruz. Hayvan zaten yavru bir hayvan olduğu için bu büyük bir ihtimalle uyku pozisyonuna geçecektir. Gagasını kanatlarının altına alarak uyuyacaktır. Ne kadar sıklıkla bu yemleri vermemiz gerekmekte? Yavru kargalar büyüme döneminde olduğu için çok fazla gıdaya ihtiyaç duyarlar. Bu sebepten dolayı 3 saatte bir, 4 saatte bir, 5'er tane, 7'şer tane, hatta 10'ar tane kedi mamasını vererek, ıslanmış kedi mamasını vererek ve arkasından su içirerek bunu 3 saatte bir, 4 saatte bir, eğer yavrunuz çok daha ufaksa bunu 2 saatte bir, 3'er tane, 2'şer tane boyutuna göre ayarlayarak karga yavrusuna bunu beslenme şeklini bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer konular bir bakalım ilk gün nasıl beslenir? Eğer ki doğada solucan bulma, canlı hayvan bulma ihtimaliniz var ise bunu tabii mideniz kaldırırsa yapabilirsiniz. Bayan arkadaşlar özellikle yapmak istemiyorlar ama birkaç tane bayan arkadaş bu şekilde doğadaki buldukları solucanları karga yavrusuna verdiler. Hatta bir tanesi dedi ki ya ben çok humanist bir insanım. Ben şimdi bu <laughs> solucanı nasıl vereceğim kargaya diye bana sordu da benim de vermiş olduğum cevap şu olmuştu. Önce madem solucanı öldürün, ondan sonra karga <laughs> yavrusuna verin. Başka bir alternatif kalmıyor. <clears throat> Neden solucan veriyoruz? Anneleri de doğada karga yavrularını beslerken ilk tercihleri bulmuş oldukları solucan yavrularıdır. Herhalde protein değeri de çok iyi olduğu için ve hayvanların kendisini toparlaması için çok daha iyi olacaktır. Bildiğiniz gibi doğada kedi mamasını bulup da yavrularına götüren karga pek fazla yoktur. Diğer bir alternatifimiz ise kanatlı gruplarına genelde yumurtanın haşlanarak gagasından verilme şekli de olabilir. Haşlanmış yumurtayı da karga yavruları, kumru yavruları, hakeza papağanlar, civcivler, kanatlıların hepsi rahatlıkla beslenmekte, yetişme döneminde bunlar kullanılabilen gıdalardır. Bunları da verebilirsiniz. <clears throat> Kutusunun nasıl olacağını anlattım. Ne sıklıkla yiyeceklerini anlattım. Günde 3 saatte bir, 4 saatte bir aralıklarla bunları kedi mamasını verebilirsiniz. Şırınga kullanımı. Şırınga kullanımını da anlattım dediğim gibi. Siz 7 cc'lik, 10 cc'lik bir şırınga alıp bunu gene dilinin arka noktasından, gırtlağına yakın bir noktadan az az ama böyle nasıl diyeyim, 1 cc'yi yaklaşık olarak 2 saniyede 3 saniyede verecek şekilde, yani birden sıkarak hayvanı suyu basınçlı bir şekilde boğazına gönderirseniz nefes alma borusuna da maalesef hayvanın su kaçırma ihtimali olabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. O yüzden hayvana bunu yavaş yavaş vermeniz gerekmekte. Çoğu arkadaşımızın sorduğu, ben karga yavrusunu ne kadar besleyeceğim? Ki ilk sorulardan bir tanesi bu. Eğer ki bu hayvanı siz doğaya kazandırmak istiyorsanız, böyle bir sorumluluğu almak istiyorsanız öncelikle minimum 10 gün, maksimum 1 ay bu sorumluluğu almanız gerekmekte. Bunun artık doğaya salınmanın zamanı nasıl geldi diye anlamak isterseniz şöyle bir yöntem deneyebilirsiniz. Yavru karganızı, yavru hayvanınızı yere, zemine bıraktığınız zaman rahatlıkla hiçbir şekilde zorlanmadan kapı üstlerine, pencere üstlerine ya da yüksek noktalara zorlanmadan manevra yaparak eğer konabiliyorsa, bir odadan bir odaya rahatlıkla uçabiliyorsa, herhangi bir yere çarpmadan iniş ve kalkışlarını rahat bir şekilde yapabiliyorsa artık yavru karganız, yavru hayvanınız doğaya salınabilecek hale gelmiş demektir. Şimdi yavru hayvanı nasıl ve nerede salacağız sorusu da geliyor. Eğer ki bahçeli kargaların bulunduğu bir yerde iseniz, kargaların olduğu bir ortamda yavru karganızı salarsanız diğer kargalar bu yavru kargaya sahip çıkacaklardır. Onu yalnız bırakmayacaklardır. Bu sizin için büyük avantaj. Yok ben tamamen apartmanların, sitelerin olduğu bir yerde oturuyorum derseniz mecburen balkondan salmanız gerekmekte. Bence yine balkonunuzdan salın. Hatta besleme işlemlerinizi yaptığınız zaman balkonunuzda bunu yavaş yavaş yapın ki balkonunuza alışsın. Eğer doğada bir şekilde yemek bulamaz ise, diğer kargalardan yardım alamaz ise en kötü ihtimal sizin balkonunuza gelip sizden tekrar yemek yemek <laughs> isteyecektir ki bu güzel bir olay olur. Doğada vahşi hayatta olan bir karganın gelip sizden yemek istemesi bence çok çok güzel, duygusal bir olay. Bunu yaşayabilirsiniz. Bunu tabii ki yaşamanız için en azından yavru karganızı, yavru hayvanınızı en azından bir aya yakın bakmanız ve onu da sizi benimsemesi gerekmekte.
Yem verirken yine dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi, yavru kargalar, yavru kumrular sizin elinizden yemek yemeye alıştıkları için doğada maalesef bu imkanı bulamayacaklar. Bu sebepten siz ilk önce parmağınızla verdiğiniz yemleri daha sonra avucunuzun içini açarak avucunuzun içinden gagasıyla almasını kendisine öğretmeniz gerekmekte. Bunun için yemleri avucunuzun içine koyarak kendisine göstereceksiniz. Bir müddet sonra avucunuzun içinden yemlerini yemeye başlayacak. Daha sonra bu yemleri avucunuzun içinden masanın üzerine ya da zemin bir yere bırakacaksınız. Onun oradan artık onları toplayıp gagasıyla kendisini yutmasını öğretmeniz gerekmekte. Hakeza yine bardaktır, sudur, bir kabın içerisine bunu koyarak aynı zamanda yine yerden su içmesini de öğrenmesi gerekmekte. Bunu da sağlamanız için yine yere bardak ya da su kapları koymanız gerekecek. Buradan suyun içmesini sağlayacaksınız. Bunu salmadan önce bunu kesinlikle öğretmeniz gerekir. Aksi takdirde sizin elinizden tamamen yemeğe alışmış, şırınga ile su içmeye alışmış bir hayvanın dışarıda sağlıklı bir şekilde hayatta kalması söz konusu olmayacaktır. Çok kısa zaman içerisinde acıkarak maalesef ölecektir. Bu konuyu da aydınlattık. Başka aklımıza gelen hangi konular var? Şöyle bir notlarıma bakıyorum. İlk gün ne yapmamız gerekli? Nasıl beslenir anlattık. Neler yer onları anlattık. Ne sıklıkla yer onları anlattık. Ne zaman salmalıyız? Şırınga ile kullanımı. Evet. Aşağı yukarı karga nasıl beslenir? Karga nasıl beslenir? Eşim de oradan bir an önce acele et yeter diye hareketler yapıyor. Karga nasıl beslenirle alakalı hemen hemen her şeyi size anlattım. Bu videodan seyrederek eğer ki edineceğiniz başka bilgiler ya da sormanız gereken başka bir sorular varsa açıklama bölümüne telefon numaramı bırakarak oradan bana ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz üzere yaklaşık olarak 3 yıl önce edinmiş olduğumuz bir umbrella cockatoo'yla çeşitli videolar paylaştık. Bu videolar yaklaşık olarak 4 milyon civarında izlendi. Ama maalesef yaşamış olduğumuz olumsuzluklardan dolayı biz kanalımızı takip etme imkanımız olmadı ve bu 4 milyon tane izlenen videodan da çok zaman sonra, 3 yıl gibi zaman sonra haberimiz oldu. Tekrar kanalımızı canlandırmak istiyoruz. Gerekse yabani hayvanların bakımı, gerekse evimize bakmış olduğumuz evcillerin videolarını paylaşarak kanalımda bunları yayınlamak istiyorum. Bu açıdan sizin yardımlarınıza ve desteklerinize ihtiyacım var. Like'larınıza ve yorumlarınıza, oğlumun vermiş olduğu kağıt, like ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin <laughs> diye bir not yazmış.
Dediğimiz gibi like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bize destek olmanızı bekliyoruz. Bu güzel videoları paylaşmak istiyorum sizinle. Yine söylemek istediğim en önemli konulardan bir tanesi, kesinlikle bulmuş olduğunuz yavru kargayı sorumluluğunu almaktan kaçmayın. Lütfen ne olur kesinlikle kaçmayın. Bunların size çok yardıma ihtiyacı var. Eğer siz görüp de bu hayvanlara yardımcı olmaz iseniz bu hayvanlar kesinlikle doğada telef olacaktır. Böyle bir hayvanın sorumluluğunu alırsanız ne kazanabilir? Evinizde eğer ufak bir çocuk varsa, küçük kardeşlerimiz varsa bunlara hayvan sevgisini aşılamak için yapabileceğiniz en güzel örnek davranış budur. Bildiğiniz üzere yeni nesil maalesef hayvan ve insan sevgisinden çok uzak olarak yetişmekte. İnsanlarda bu şefkat duygusunu, merhamet duygusunu maalesef yeni nesillere, çocuklarımıza bunu aşılayamamaktayız. Tamamen teknolojiye yönelik çabalar içerisindeler. Yani tamamen teknolojiye yönelmiş vaziyetteler. Bundan dolayı da doğayla, hayvanla iç içe olma fırsatını bulamadıkları için merhamet duyguları, sevgi duyguları, hayvan sevgisi duygusu gelişmeyen insanlar ileride bir şekilde ailelerine zarar veren, eşlerine zarar veren insanlar şeklinde yetişiyorlar. Bunun önüne geçebilmemiz için ufak yaşta hayvan sevgisini vermiş olduğumuz çocukların ileride kendi ailesine, kendi mesuliyetini aldıkları aile bireylerine saygılı, sevgili, şefkatli, merhametli insanlar olarak yetiştirme fırsatı bunu vermiş olacağız. Bu sebepten doğadaki bulmuş olduğunuz yabani hayvanların sorumluluğunu alarak ailedeki ufaklıklara hayvan sevgisini lütfen aşılayın. Bundan da çekinmeyin. Mesuliyetini hatta kendisine verin. Çok sevecektir. Siz hatta kendiniz bile bu hayvanlara baktığınız zaman çok kısa süre içerisinde alışacaksınız. Ve hayvanı saldığınız zaman çok üzüleceksiniz. En azından bir hafta gözünüz bu hayvanı evinizde arayacak. Buna garanti verebilirim. Çünkü ben yaklaşık olarak bu videoyu paylaşmadan önce 20 kişiye yakın, 22 kişiye yakın bu bilgileri telefondan, Instagram'dan verdim. Artık onlar da bu benim söylediklerim her şeyi yaşadılar. Hayvanları saldıkları zaman çok üzüldüler. Ama haklı bir gurur da yaşadılar. Doğaya bir canlıyı kazandırmış oldular. Sizin de bu deneyiminizden kesinlikle yaşamanızı, kaçmamanızı istiyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese çok teşekkür ediyorum videoyu bu aşamaya kadar seyrettikleri ve vakit ayırdıkları için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.